Kökleri zayıf bunlar.
Devrilmiş direkt yola. Burası geçen haftadan kalan manzara. Geçen hafta kar ve fırtına ağaçları hep devirmiş. Arabadan şey gözüktü de inince o kadar değilmiş.
Şöyle arabanın altında çamurunu koymuşsun.
Kenara atalım. Ben ileriye bakayım. Tam da şu şey yapmış, devrilmiş direkt yola. Uzun zamandır böyle sonbahar ve kar görüntüsünü çok görmemiştik burada. Genelde yapraklar döküldüğü zaman kar başlardı. Şimdi erken gelen bir kar fırtınası böyle zıt renkleri bir arada bize gösteriyor. Çok güzel. Geçen haftaki fırtınada kökten yıkılmış bir ağaç direkt yola. Geçmemiz için engel değil zaten, jipçiler testerelerle kesmişler, yola açmışlar. Hem orman işletmesi hem jipler. Biz de buradan geçip yukarıya devam edeceğiz. Paslanmış.
Demek ki bir alttan şey yapmak gerekiyor.
Hep aynı ayarda takıyoruz ya. Bazen zemine göre değişiyor gerginliği.
O şeylerden var mı bizde? Çivilerden var mı?
Çivi dediğin kazık gibi olan.
Ha, tabii.
Var.
Şimdi buraya bağlasan da olur.
Ağaca mı gerdireceksin?
Hı. Tamam bırak. Evet, şunu bile tabii. Bunu ayarlarız. Şunu da bağlayabiliriz de. Orada bir halat daha var. Şeyde, şeyin içinde halat var. Versene. Heh.
Demir halat.
Hı. Onu gel bakayım.
Yoksa şey de var, ip de var.
İpi getir bakayım. İkisini de getir bir bakacağım. Ha, nereye yetişiyor? Tamam. Tamam. İpi getir. Şu ağacı yetişiyorsa daha nefis. Biraz daha ip almalı.
Tamam. Odun şeyimiz nerede ya? Soba.
Şurada.
Tamam, sobayı yapıyorum.
Sen sobayı yak, ben de yiyecek valizini falan koyayım zaten.
Soba şunlar ıslanmasın. Şunları çadıra koy.
Oraya su gelmiyor. Ama tavuklar bibere göre biraz daha geç pişebilir. Şey mi yapsak ki baba? Bir şişe sadece tavuk, bir şişe sadece sebzeler.
Deneyelim böyle bir. Bu tamam böyle bir tanesi. Sen iki tane şey getirmiştin değil mi?
Ateş kutusunu yakacağız.
Bir hazırlayalım bunu. Bakalım. Buzu çözülür.
Şu ekmeklerin içi açık. Sen bunları masada şöyle yarım keser misin? Domates. Domates çiğ mi koyuyorsun?
He.
Domates de şey de kesmek istersen. Yemek yedikten sonra şu aşağıya suya yürüyelim. Oradan çaydanlığa su koyalım. Soba da zaten tutuştu. İçeride otururuz. Olur mu?
Olur. Şu kaşığı al bakayım, bunu da keseyim şöyle.
Bu çatalı da alsaydım. Ben tadına baktım. Beyaz yeri acaba pişmiş mi? Çok dengesiz mi dedim. Şişleri buna koy. Yok.
Tut onu şöyle bir tane. Şöyle. Domates.
Ben domates istemiyorum da sana vereyim domates. Yemek süreci bitti. Hava kararmaya yaklaştı. Soba boşuna yanıyor dedin ama şimdi sobayı kullanacağız.
Evet.
Aşağıda bir su akıyor.
Aşağı çaydanlık.
Çaydanlığını ben sana al bir şey yaptıydım. Getireyim ben sana.
Çaydanlık suyu doldurur, aşağıda güzel vadiden su akıyor.
Burada kanlıcaya benzer mantarlar var baba. İçi turuncu gibi. Şimdi çaydanlığı yanımıza alacağız. Aşağıda iki noktada iki tepenin birleştiği bir vadi var. Ve karlar eriyor. Çok su akıyor.
Suyu değerlendireceğiz. Çaydanlığa koyup sobanın üstüne. Sobanın dumanı da arkada. Şu an ormanın aşağısına iniyoruz. Koca koca kaç yıllık ağaçlar, şuna bak.
Oo, işte buraya ne hale getirmiş ya.
Şey gibi, grayder girmiş gibi. Geçenki fırtına bizim en son attığımız kar kampında buralar yıkılmış yani.
Tabii.
Biz aşağıda çok rüzgarda kalmıştık kar fırtınasında. Rüzgar yukarıya çıktıkça daha yüksek ağaçları böyle şimdi yanına gideceğiz. Göreceksiniz. Kaç yıllık ağaçlar.
Kaç?
50-60 yıllık ağaçlar bir günde bir fırtınayla yıkılabiliyor işte.
Evet.
Şöyle.
Biraz. Ya bunların kökleri bence kökleri zayıf bunların.
Şu karşıdakine baksana. Şurada. Toprakla birlikte. Yazık.
1, 2, 3, 4, 8, 10'a yakın ağaç devrilmiş burada.
Üzücü yani. Bak baba şu da odun yapılabilirmiş. Şey gibi olmuş. Yılbaşı ağacı.
Boş ağacı. Nereden geçeceğiz?
Gel şu uçtan doğru gidelim. Bu ormanın içinde farklı bir sürü ağaç türü var.
Evet.
Bak şu huş ağacı mı acaba? Gövdesi farklı. Çünkü huş ağaçları sulak bir yerde oluyor. Buralar daha mı nemli kalıyor? Çünkü farkındaysan her buradan geçtiğimizde burada sis de oluyor. Ağaçlardan kaynaklanıyor. Bak bu da farklı bir gövde. Şeyde köknar değil.
Biz ona akça ağaç, bizim köylerde akça ağaç diyorlar herhalde. O benim kestiğim ağaçların şeyleri bunlara işte.
O fırtınada burada olmak, onların yıkılışını izlemek korkutucu. Çok ses çıkarmışlardır çıtır çıtır.
Yani böyle hangi ağacın yıkıldığını bilemezsin. Senin yakınındaki ağaç yıkılabilir.
Bak şurada iki taneymiş. Bir tanesi kırılmış soldaki. Şurada. Biraz daha ilerle.
Onun dalları da
Şu tam ortadan gitmiş. Bak. O farklı bir rüzgardı ya.
Yaban izi değil mi? Şunlar. Foto kapandık diye. Al ağaç mantarı. Tütsü mantarı olur anca. Değil mi? Tütsü. Şurada da var. Suyun sesi arttı. Ben yazın indiğimde şuradan inmiştim. Şöyle.
Bu ormanda çok ağaç yıkılmış ya.
Ki burası görünen kısım daha içeride daha fena. Ya doğa kendini toparlar ama bu tarz rüzgarların sıklığı artarsa bu iklim dengesizliği bu işte. Yani birkaç 50-60 yılda olacak rüzgarların sıklığı yıldan yıla artıyor. Minik bir çevre kontrol. Şimdi bulunduğumuz yerde su sesi de fazla. Yani ani karşılaşma olmasın diye etrafa bakıyorum. Yerde çünkü yaban izleri var. Su aşağıda. Şuradan inebiliriz ağaçları tutalım. Dikkat et, kayma.
Burada hep yıkılmış yukarı doğru. Bak şu ağaca bak nasıl kırılmış ya. Şuradan şöyle yapabilirsin yukarı doğru. Buradan iki kanaldan su geliyor buraya. Üç taraftan. Üç taraftan bu çatal. Buradan aşağıya şeye iniyor. Danaköy şeysi. Mal yerine.
Sobadan kaynaklı mı anlamadım ben bu tutma işini. Duman çıkarıyorsun. Şeyler, demleme çaylar o şeyin içinde. Yok yok, saklama kabının içinde.
Döneme mi yapacağız? Bardağa koyup sallama çayı almadın mı?
Yani işte sallama çaylar, demleme çay diyorum.
Evet, bardağa koyarız onu. Bardakta.
Yani şunlara koyma.
Hı hı.
Çıkarsana iki tane. Şey de orada çerez. Kurabiye yani.
Hah.
Tamam, onları geri koy.
Ben şimdi ayarlayacağım. Çerezi falan çıkacak onun için.
Şu onları ver.
Başka ne var?
Bir şey yok.
Hı? Kahve mi?
Tavuk çeşnisi.
Hayır hayır, şeye koyacağım. Tutuştu. Cam bu sefer islenmedi.
Karanlık cam, kapkara. Lekeli olmalı bu sefer iz.
Kar suyundan çay mı şimdi?
Evet. Bak bulanık diyordun. Sanki bulanıklığı geçmiş. Kışın zaten su taşımaya gerek yok. Böyle ateşin yanıyorsa kar dolduracaksın çaydanlığı.
Hmm. Ayar yaptım. Sobayı ayarladım.
Soba tutuştu.